Şanlıurfa'nın saklı cenneti Halfeti'mize hoş geldiniz. Elazığ topraklarında doğduktan sonra Adıyaman ve Gaziantep sınırlarını çizerek Şanlıurfa'ya giren Fırat Nehri buradan Suriye, daha sonra da Irak topraklarına girer ve Dicle Nehri ile birleşerek Şattul Arap adıyla Basra Körfezi'ne dökülür. Türkiye'nin en verimli nehri olan Fırat, Dicle ile birlikte tarih öncesi çağlardan beri bölgenin en önemli su kaynağıdır. Yunanca Emfrates, eski Farsça Ufratu, Akad dilinde Furattu ve Sümer dilinde Buranun olarak alınan Fırat'ın isminin Arapçada tasasızlık, rahatlık anlamına gelen ferahat kelime savaşlar, türküler ve aşk öykülerinin vazgeçilmez temasını oluşturan Fırat, günümüzde de bu özelliğinden hiçbir şey yitirmemiştir.
Şu köşeye oturabilirim ben köşeye.
Gün geldi, karşıdan karşıya sefer yapan sallarda can kurtardı. Gün geldi, gencecik bedenleri sürükledi, can aldı. Nice sevdalara tanıklık etti, adına türküler yakıldı. Kimileri için kıyametin habercisi oldu, korkuttu. Binlerce Halfetilinin evini, damını, toprağını yutan dev bir deniz, pastoral bir keyif, lirik bir göl mavisi, turistik bir yol oldu. Fırat'ın suyundan mı, havasından mı bilinmez. Dünya florasında ender görülen iki çiçek türü de bu toprakların kucağında yetişiyor. Dillere destan bu iki özel türün biri Halfeti'nin siyah gülü. Diğeri ise Mezopotamya sümbülü. Osmanlı döneminde divan edebiyatı şiirlerinde işlenen ve 116 yıl önce keşfedildiği ileri sürülen Mezopotamya sümbülü, Harran Üniversitesi'nde de sürdürülen 4 yıllık bir araştırmaya konu olmuştur. Mezopotamya sümbülü gibi bölgeye özgü endemik bir tür olarak kabul edilen diğer çiçek siyah güldür. Beyaz, sarı, pembe, kırmızı gibi bilinen renklerin ötesinde ilkbahar ve sonbaharda koyu bir mor rengine döndüğü için siyah olarak kabul edilen bu gülün 19. yüzyıl ortalarında Fransa'da yetiştirilen 14. Louis türü olduğu biliniyor.
Halfeti'nin katmerli ve kokulu siyah gülü her ne kadar Halfeti dışında yaşamıyor, yaşasa da siyah olmuyor uyarılarına rağmen yörenin belki de en çok satılan turistik eşyaları arasına girmektedir. Tarımdaki şansını yitiren Halfetililer, Fırat'ın turistik değerini keşfedince tekne turizmine yönelmişlerdir. Rumkale, Beresul, Zeugma, hatta Atatürk Barajı gibi yörelere düzenlenen bu turlar yoğun ilgi görmeye başlamıştır. Yerli ve yabancı turistlerin beğenisi arttıkça Halfeti'nin de gelişimi şekillenmeye başlamıştır. Kısıtlı sayıda da olsa küçük pansiyonlar su üzerinde. Bizimle